Merhaba arkadaşlar, ben Soraz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konu hakkında sizinle konuşacağım. İlk önce en çok beğendiğim kapatıcıları sizinle paylaşacağım. Kapatıcı dediğim fondöten. Yani ben iki tane fondöteni çok karşılaştırdım ve hani çok kullandığım için genelde onun hakkında bir konuşmak istiyordum. Bir de en beğendiğim primer hakkında konuşacağım sizinle. Bir de yanlışlıkla ben bir powder almıştım. Böyle hani makyaj sabitleyici ve orada bir yaptığım hatayı sizinle konuşacağım. Ama sonra bir tane çok önemli bir konu var ki içimde böyle kanayan yara <laughs> diyebilirim. Düşündüm, dedim ki yani bugün sabahtan da beri böyle mesajlar geliyor bana o konu hakkında. Yani böyle hep arkadaşım arıyordu, diyordu ki telefonlarıma çıksın, cevap versin falan. Asistanıma söylüyordu. Hani ben böyle düşündüm, dedim ki içimden gelmiyor cevap vermek ama o konu hakkında da bir sizinle içimdekini paylaşayım. Bakalım siz ne söyleyeceksiniz. İlk önce gelelim en beğendiğim iki tane fondöten. Ben yıllardır hani bir Estee Lauder'ın fondöteni vardı. Hani herkes de biliyor, bu aralarda çok ben reklamını görüyorum. O fondöteni çok beğenerek kullandım. Hep de çok beğendim. Yani çok başarılı bir fondöten bence. Ama sonra bir böyle hayatımda değişiklik yapmak istedim. Onun için iki tane başka kullanmadığım markalardan fondöten seçtim. Birisi Nars markasından bu fondöteni seçtim. Genelde ben arkadaşlar Nars markasının ürünlerini çok pahalı buluyorum. Yani birçok ürününü denedim. Bunun bir tane dudak balmı var. Hani çok ünlü ve çok meşhur olan, ama inanır mısınız içeriğinde ve böyle kullandığınız zaman hiçbir etkisini göremiyorsunuz. Yani vazelin ondan daha etkilidir ama bilmiyorum ki o kadar parayı hak ediyor mu? Bence hak etmiyor. Birçok üründe hak etmiyor. Çünkü çok muadil ürünler de çıktı. Başka muadil ürünlere de başvurabiliriz genelde çok rahatlıkla. Ama bu fondötenini çok beğendim arkadaşlar. Yapısı çok böyle ince, çok böyle cildinizi yormuyor, sizi sıkmıyor. Çok günlük makyajlarda da kullanabilirsiniz. Porselen bebek gibi yapıyor. Benim elimdeki rengi Fiji rengi kullanıyorum. Biliyorsunuz antioksidanlardan oluşuyor bu. Siz genelde cildinize çok güzel yetiştiğiniz zaman, böyle peelinglerinizi yaptığınız zaman fondöten kullandığınızda, bir de bunu bir primerle tamamladığınızda çok güzel duruyor. Bu fondöteni ben elimin şurasına süreyim, bir siz yapısını ve rengini görün. Ama bir tane bunda çok büyük sorunu var. Kapatıcılığını da görüyorsunuz. Ben göstereyim size. Çok bulaşıyor. Duvar boyası gibi. <laughs> Böyle her şeye bulaşıyor. Kıyafetlerinize bulaşıyor. Beyaz beyaz iz bırakıyor. O konuda çok sabitledikten sonra bile çok beyaz iz bırakıyor. Ama genelde böyle siz bunu birçok fondötenle karıştırabilirsiniz.
Böyle bir özelliği var. Siz çok yoğun kıvamlı MAC'in fondöteni var ya, ben MAC fondötenlerini de kullanmıyorum. Çünkü çok ağır yapıları oluyor. Ve ben o kadar kapatıp yüzümü kapatmayı sevmiyorum. Duvar boyası gibi yine duruyor cildiniz. Ve böyle nefes almıyor gibi geliyor. Bazen stüdyo makyajı yaptığınız zaman, resim, foto falan çektiğiniz zaman kullanabilirsiniz. Ama böyle günlük makyaj olarak, günlük fondöten olarak çok çok ağır. Ama ben şunu biliyorum ki böyle gelin makyajı yapanlar bazen çok böyle soft bir bitiş istedikleri zaman, çünkü o da böyle çok kalın bir bitişi vardır. Soft bir bitiş istedikleri zaman Nars fondöteniyle kullanabiliyorlar. Yani bunları genelde birbirlerine karıştırıp kullanıyorlar. Nars'ı paylaşmak istedim sizinle. Nars markasından şunu söyleyebilirim ki en sevdiğim ürün sadece fondötenleridir. Geçelim diğer bir markanın ürüne. İlk önce bir ben elimi temizleyeyim, sonra konuşurum. Elimi temizledikten sonra gelelim ikinci fondötenimize. Fenty Beauty markasının fondötenini paylaşmak istiyordum. Fenty'nin ürünleri genelde çok kalitelidir. Birçok ürününü denedim ve beğendim. Ama bu Fenty Beauty bana çok farklı gelmişti fondöten olarak. Çok iyi bir kapatıcı fondöten. Ama böyle gözeneklerinize doluyor. Çizgi olduğu yerlerde çok az sürmeniz gerekiyor. O konuda bir nasıl desem onu yaşayabiliyorsunuz. Nars da genelde böyle çizgilere çok doluyor. Yani o bundan daha <laughs> fazla doluyor. Ama bu böyle bir bitişi vardır. Ama çok hızlı sabitleniyor. Böyle hemen siz yüzünüze sürdüğünüz zaman fondöteni böyle acele etmeniz lazım yüzünüzü birleştirdiğiniz zaman. Çünkü hemen sabitleniyor yüzünüzde ve oynamıyor. Yani siz de sprey kullanmasanız bile sabitleyici sprey, bu çok böyle yapışıyor ve bir yere de gitmiyor. Genelde bunun tonları, bu markanın tonları çok böyle ısı, warm tonlar oluyor. Ben de böyle bir warm tonunu tercih etmiştim. Ama böyle boynumdaki yüz rengiyle eşitleyemediğim zamanlar çok sıkıntı yaşıyorum. Onun için çok kullanamıyorum. Yani yapısını çok beğeniyorum, duruşunu çok beğeniyorum. Hatta Nars'tan fazla beğeniyorum. Ama rengi çok birazcık bana çok sıcak tonlu olduğu için bakın hemen sabitlendi ve bir mat şey de var yani. Bu böyle Nars'a sürdüğünüz zaman yumuşak kalıyor ya, onu kesinlikle sabitlemeniz lazım. Yani sabitlemediğiniz zaman böyle bulaşıyor hızlıca. Çok da hemen dediğim gibi bu kadar şey değil yani Fenty markası kadar bir yerde durmuyor, oynuyor o ama bu hiç oynamıyor. Bu da böyle ama dediğim gibi bilmiyorum fondöten devrinde miyiz değil miyiz, çok böyle kapatıcı Lazım mı? Lazım değil ama ben çok cushionları seviyorum. Bunları günlük hayatımda çok kullanıyorum. Spora gittiğim zaman falan, çünkü hem bunların SPF'i yüksek oluyor, hem de çok böyle nasıl desem cildinizi yormadan, siz bir şey hissetmeden, kusmadan cildiniz o fondöteni çok güzel bir şekilde cildinizle bütünleşiyor. Cildiniz gibi duruyor. Yani siz hiç fark etmiyorsunuz ki yüzünüzde, yani kimse bilmez siz yüzünüze bir şey sürmüşsünüz. Koreliler genelde bu konuda çok başarılılar. Gerçi diğer markalar da onlardan esinlenerek böyle çok cushionler çıktı. Ben Deoprost markasının cushionini kullanıyorum. Bu da çok böyle kapatıcı bir cushiondir. Hemen bunu böyle bir nasıl desem böyle çok fazla yapmanız lazım. Böyle de görebilirsiniz. Cilt gibi de bir bitişi var. Rengi de çok güzel, harika bir renktir. Bunun kutusu da çok güzel. İçinde refill'leri var. Yani siz şarj edebiliyorsunuz. Aldığınız zaman iki tane geliyor. Diğeri de bunun içinde oluyor. Ben zaten o eskisini kullandığım için sonra bu içindekini çıkarıp buraya monte ettim ve kullanıyorum. Bunları çok beğeniyorum. Ben cushion hastasıyım. <laughs> Öyle diyebilirim size. Bir de şey hakkında bu elimi bir defa daha temizleyeyim. Gerisini konuşuruz. Hikayemi başlamadan önce en beğendiğim primeri de sizinle paylaşmak istiyorum. Hepimiz makyaj yaptığımız zaman böyle çok özel bir davet olduğu zaman, bir düğüne, derneğe gittiğimiz zaman çok fondötenimiz güzel dursun istiyoruz. O zamanlarda ben bu primeri kullanıyorum. Zaten artık tanımayan yoktur, kullanmayan sanırım yoktur. Bunun bir tane küçük boyu var, bir tane büyük boyu. Genelde ben çok korkarım, derim ki hep bu çok küçük ama çok pahalı, hemen hızlı biter. Ama bilmiyorum ne hikmetse bunu kullandığım zaman <laughs> hep bir sürer, genelde bir yıl kadar çok rahatlıkla kullanabilirim. En beğendiğim kapatıcıları sizinle paylaştıktan sonra geçelim asıl anlatmak istediğim hikayeye. Bu benim zaten sporla olan bir hikayem diyelim biz şuna. Benim sadece başıma gelmiş. Bilmiyorum siz de böyle bir durumda karşılaştınız mı, karşılaşmadınız mı, yorumlarda yazarsanız bana ama bir ben anlatayım. Bakın başıma ne geldi. Böyle çok sporu her zaman sevdiğim için çok spor salonlarına gittim. Birçok hocayla tanıştım. Genelde bunların hepsi çok iyi işlerini yapan hocalardı. Çok da memnundum zamanında kendileriyle çalıştığım zaman ama geldi bizim bir 2-3 sene önceye, yani 2-3 sene dediğim koronadan önce ben bir spor hocasıyla tanıştım. Böyle bu spor hocası özel ders veriyordu. Dedim ki yani evet benim zamanım genelde çok dar oluyor. Gittiğim zaman bazen spora başlamak, hani siz böyle üşenirsiniz ya. Dedim ki evet başımın üstünde birisi dursun ki ben hareketleri yapayım. Bu çok daha iyi bir hoca olsun. Ya, aynı zamanda sporu sevdiğim için sevindim. Yani dedim ki tamam, yani bizim salonun müdürü bana önerdiği zaman dedim ki tamam ben bu hocayla spora başlarım. Çok da güzel Bir spor hayatı oldu o hocamızla. Çok da güzel çalıştık. Yani ben şunu söyleyebilirim, böyle çok direkt ter döküp iyi spor yaptığım o hocayla başladı. Ama sonra böyle biz arkadaş da olduk. Genelde bilmiyorum, böyle çok da biriyle haşır neşir olduğunuz zaman önüne de geçemiyorsunuz. Bir arkadaşlık başlıyor. Ben de bu konulara çok dikkat ederim ama orada yani hani arkadaş olduk diyelim. Böyle bana şey mesela öneriyor, proteinler spordan sonra ne tüketilir, spordan önce ne tüketilir. Ben de buna güvenerek diyordum ki evet siz alabilirsiniz, ben karşılarım, öderim, yani hiç sorun değildir, bunları getirin bana siz. Ve böyle başladı bu mesela vitaminler, multivitaminler, proteinler o arkadaşımız bana getiriyordu. Geçti, biz korona dönemine girdik. Korona döneminde ben şey söyledim, yani salona gidemiyoruz. O zaman biz online özel derslere başladık ve biz bu dersleri evde devam ettirdik. Birimizin evine de gidip gelemiyorduk bu korona döneminde. Onun için biz online olarak devam etti yani sporumuz. Şöyle söyleyebilirim, bana da çok böyle şey geliyordu. Hep derdim ben zaten sen olmasan ben üşenirim, bazen atlatırım. Haftada mesela bahanem olur yani o gün spora gitmemek için, spor yapmamak için. Ve böyle her zaman şey derdi, spor başlamadan önce mesela neredesin, başlayalım, saat kaç olsun? Çünkü özel de olduğu için ben çünkü senle fakat ilgileneceğim, o saat olalım. Biz de bunları ayarlıyorduk genelde. Sonra yine dediğim gibi bir döneme girdik ki korona bitti ve salonlara gitmek başladı. Biz gittik geldik. Bunun çok böyle mesela bazen siz ünlü olduktan sonra sizi birçok arkadaşa ben önerdim. O bu mesela geldi, böyle zamanı çok fazla dolduktan sonra bu çok böyle değişmeye başladı. Karakteri böyle birden değişti. Yani nasıl desem, işine mesela saygısı bir insan işine yine saygı gösteriyordu ama gösterişe döndü. Bu sadece böyle elbiseler alıyor. Mesela diyelim ki ben spor yapıyorum ya, mesela bir saat sonra gidiyor elbisesini değiştiriyor, ayna karşısında kendine böyle bakıyor. Ben de hep izliyorum, diyorum ki ben spor yapacağım, zaman önemli. Sen hep mesela gidiyorsun, bir de mesela diğer kadınlar gördüğü zaman, diğer kızlar spor salonunda gördüğü zaman, aa bu elbise çok yakışmış sana, abi bitiyordu her şey, bu başlıyordu, evet bu şunu şuradan aldım, bu kadar para verdim, <laughs> bu kadar oldu, çok orijinaldir falan aldım, böyle aldım, öyle aldım. Ben hep derdim ki benim zamanım geçiyor, bir artık şey bunun bir sonunu getirsek acaba iyi olur derdim. Sonra bu mesela düşün, sporu yapıyoruz, gidiyor konuşuyor, başkası geliyor konuşuyor, sonra gitti yine elbisesini değiştiriyor, sonra makyajını tazeliyor ayna karşısında. Bir de bir karakteri var, böyle siz bir şey söylediğiniz zaman resmen yani bir kavga çıkıyordu.
Nasıl desem size mesela hani salon bazen böyle çok fazla insan geliyor, size bazen sıra gelmiyor o konuda, her şey konusunda. Bunun dediğim gibi ben bir değiştiğini görüyorum. Spordan haz almamaya başladım. Ben bunu nasıl desem, nasıl gitmesem salona. Bir de ben özel ders alıyorum. Bu da çok bunu çok önemsiyor ki bunlar benim özel ders aldığım. Dediğim gibi ilk başlarda çok disiplinli gelen bir insan sonra sonra beni çok sıkmaya başladı. Artık her gece sabah saat kaçta geliyorsun? Bugün saat kaçta geliyorsun? Yani ben artık ona hesap vermeye başlamıştım. Neredesin? Ne yapıyorsun? Ne zaman geliyorsun? Sen geliyorsun. Sonra ben gidiyordum, diyordu ki bu benimle çalışmış, benden özel ders almış, böyle olmuş, şöyle olmuş, her şeyini ben karşı alıyorum falan filan. Böyle bir garip durumlara geçtik. Sonra onun oradaki salonda bir problemleri çıktı falan, bir gitti, bir yıl sonra tekrar döndü. Konuyu başınıza ağrıtmayayım, şuraya getirmek istiyorum. Bir enteresan şeyler başıma geldi. Böyle dedi ki sana protein getireyim. Ben dedim ki bak ben istemiyorum. Çok arka arkaya kullandığım zaman bazen böyle ara veriyorum. Bir de ben zaten anatomiyi biliyorum. Her şeyi nasıl tüketeceğini biliyorum. Yani sen söylüyorsun da tamamdır. Başımın üstünde yeri var. Benim işimi biliyorsun, eğitimimi biliyorsun falan ama tamam dedim ki yani ben istediğim zaman sana söylerim ama istemiyorum. Abi bu bana mesaj gönderiyor. Tamam sen alacaksın bunu. Bu çok iyidir. Sadece bir tane bizde vardır. Bir yerde sen bulamazsın. Hep arada arada dedim tamam sen getirirsin artık. İyi marka olsun. Çünkü ben kaliteli marka dedim olsun. Kalitesiz olmasın. Tamam ben kaliteli marka biliyorsun zaten ben getiririm sana falan. Sonra bu bana bir protein getirdi. Mesela düşünün. Fiyatını söylüyorum. 500 TL'lik bir protein. Bana dedi ki 3000 TL öde bana. Hemen de öde ki ben almışım sana gelecek bu. Dedim ki yani ben sana söylemedim. Ben böyle bir şey istemedim. Dedim ki ben kullandığım zaman senden isterim. Ama diyor ki ben 5-10 tane benim öğrencime almışım sana da alacağım. Böyle zora sokuyor. Ben de biliyorum öyle bir konu yok sadece. Sonra bana şunu söyledi. Ben dedim ki hani içim üşendi. Biliyor musunuz? Böyle çok üzüldüm. Dedim ki yani bu en kalitesiz markayı. Sonra ben buna resmini attım. Dedim ki bak sen bu proteini bana bu fiyatını söylemedim. Çünkü o konulara girmeyi sevmem. Dedim ki bu proteini ben çok sevmedim. İçeriğini de sevmedim. Sonra dedi ben bunu sana almadım ki. Ben başka bir protein aldım. Ben biliyorum o markayı aldım. Dedim ki ben başkasından protein almıyorum. Bunu sen getirdin. Bu da resmidir. Ben eminim o değildir. Benim aldığım değildir. Ben sana başkasına aldım. Bana da hep şunu söylüyor. Benim en iyi arkadaşım sensin, en iyi sırdaşım sensin. Sen fark ediyorsun böyle mesela nasıl desem birçok yere beraber girip çıkıyoruz, gidip geliyoruz.
Böyle bir çok gözümden düşmeye başladı. Biliyor musunuz artık sen neden bu kadar yalan söylüyorsun? İnternet herkesin elinin altında. Ben biliyorum her şeyi biliyorsun. Ürünleri biliyorum, tanıyorum. Sen hiçbir şey bilmiyorum. Varsay ki benim haberim yok. Artık bunu Google'de bir ismi geçtiği zaman fiyatı dolar olarak, TL olarak her ülke şey çıkıyor fiyat yani. Nasıl, neden sen böyle söylüyorsun? Gelelim asıl konuya. Sonra ben hastalandım. Spor salonuna gidemedim. Yani serum yedim. Bu grip geldi ya en son, en ağır influenza'yı geçirdim. Yani ben size anlatamam nasıl influenza'yım. Ben 4-5 tane penisilin böyle serum falan yedim ama iyileşmiyorum. Uçağım da vardı. Zaten ben uçağımı kaçırmışım. Uçağa gidememişim. Bu hep arıyor, sen neden gelmiyorsun? Bugün gelecek misin? Yarın gel. Dedim ki ben hastayım, gelemiyorum. <laughs> Yani gelemiyorum, ben bilmiyorum sen nasıl, neden bu kadar benimle ilgileniyorsun, o kadar insan var içerisinde. Neyse ben gittim spor salonuna, bu bana şey dedi. Dedi ki sen gelmedin bu kaç günü, onun için senin verdiğin para gitti yani, haberin olsun para falan. Abi ben bir üzüldüm, bir üzüldüm. Yani böyle baktım. Dedim ki artık yani ben sana hiçbir şey söyleyemem. Bu kadar insan önünde de söylemişim böyle çok spor hoca güzel ders veriyorsun falan. Sonra bu böyle kendini bozan insanlar var ya, sözüm şeye geliyor. Kendini böyle bozan insanlardan, böyle gösteriş meraklısı, böyle karaktersizliğe düştüğü zaman bırakın arkadaşlığı, insan olarak benim saygım bitiyor. Sonra bu benim arkadaşımı aramış. Demiş ki, arkadaşım dediğim asistanımı aramış. Demiş ki benim telefonlarıma çıkmıyor. Kesinlikle dönsün mesela, bana cevap versin falan. Ben de şöyle problemlere giremiyorum ki yani mesela diyeyim ki sen bana böyle söyledin, bu kadar para aldın, bunu ben ödedim. Ben çünkü biliyorsunuz özel ders aldığınız zaman siz kaç kat fazla ödüyorsunuz. Bir diğer mesela her gün giden spor salonuna giden insanlarla farklı oluyor sizin genelde. Böyle hasta olduğunuz zaman artık onu da bir göz önünde bulundurmaları lazımdır. Yani sen gidememişsin, ben spor yapmak için sağlıklı olmam lazım. Sağlığım yerimde değil, nasıl geleyim spor salonuna? Ve bir de sen bana arkadaşım diyorsun, kapımızın önündesin, sen şöylesin, sen böylesin diyorsun da ama böyle şeye geldiği zaman bunu ödeyeceksin, buna bu kadar ödeyeceksin. Bir de birebir parası değil, onu bu kadar fazla. Sonra ne oldu bir de biliyor musunuz? Ben mesela bu ay yazıyorum ismimi falan, diyorum ki okey ben geleceğim. Bu ay mesela düşünün 500 TL pahalanıyor. Sonra yine mesela önümüzdeki ay bu ayda bu kadar pahalı oldu. Her şey artıyor bu kadar. Artık dedim ki yani bir dur, dur. <laughs> Nereye gidiyoruz? Bu böyle bir şey olmaz yani. Biliyor musunuz ben hem karakter olarak hem şey olarak böyle bir bastı beni. Yani baydı beni artık.
Bir de şey vardı huyu, böyle sen giderdin spor salonuna, bakardın montunu 3-4 tane mont, marka mont mesela üst üste koymuş. Derdim ki sen bunların hepsini giyiyor musun? Gerçekten yani spor salonuna geliyorsun. Spor salonunda zaten biz mont giymeyiz yani spor yapıyoruz. Sen bunları gösteriş meraklı. Bu arkadaş ben anlatıyorum. Yani neyse Türkçe bilmiyor, bu videoyu hiçbir zaman görmeyecektir. Görmediği için yani böyle içimde kaldığı için. Çünkü benim ilk bir sene önce tanıdığım insanda hiçbir alakası kalmamış. Ben bazen düşünüyorum, diyorum ki evet sen de değişiyorsun. Sen de mesela nasıl desem insan değişiyor bazen ama böyle göz önünde ben zaten tanıdığım bir insan böyle gitmiş. Korona dönemi, korona bitti ve biz spora başladık. Benim savunduğum insan, arkasında durduğum insan ve mesela derim ki ben bununla çalışırım, başka hocaya ben gidemem. Değişmiş, başka biri gelmiş. O da böyle biri gelmiş. Her şeyi böyle arttırıyor, fiyatını ödüyorsun, böyle kalıyorsun. Sonra bu değişmiyor, daha da kötüleşiyor dediğim gibi. Ben şöyle şey demeye karar verdim. Kendimle şöyle karar verdim. Sporumu kendim yapacağım. Yani zaten biliyorum, öğrendim işim de az çok. Yaparım yani ama konuşmam kesinlikle artık ben bu insanla. Yani artık DM'ime mesaj atıyor, arkadaşlarımı mı arıyor, kendisi mi mesaj atıyor? Artık saygı şey yerine koymak her şey bitti bende arkadaşlar. Bitti. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bilmiyorum acaba cevap vermemekle doğru mu yapıyorum, iyi mi yapıyorum? Bir şey de diyemem kendisine. Çünkü o problemlere de girmek istemiyorum. Sen böyle şöyle söyledin de böyle mesela nasıl desem yüzüne de vurmak istemiyorum ama üzgünüm de, çok üzgünüm. Ben derim neyse ki keşke sen ilk başta başladığın gibi öyle profesyonel devam ederdin. Mesela biz spor yapardık. Şunu da söyleyeyim. Spor yapardık. Sonra mesela her şey kas karın böyle çalışırdık. Son dönemlerde şöyle yapıyordu. Bugün bir karın egzersizi yapacağız, yakacağız. Seni ben 2 günde falan yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Sonra spor, ben hep çağırırdım. Ne yapacağız? O diğer hareket. Bir de <laughs> bir sefer ben şöyle yaptım. Yani spor salonuna gittik. Bu gelmemişti. Böyle geç kalmıştı. Bir tane arkadaşım vardı orada. Biz karar verdik. Dedi ki bazı hareketleri, ısınma turlarını kendimiz yapalım ki bu geldi. Devam ederiz. Biz yaptık hareketleri. Bu geldi şey dedi. Siz hangi hareketleri mesela yaptınız? Hangi antrenmanları yaptınız? Söyledik. Aa, yanlış yapmışsın. Ben olmadan neyse ki hızlı geldim. Hemen yetiştim. Siz çok yanlış yaptınız. Dönelim başa. Dönelim. Ben böyle kaldım yani. 4 tane bir egzersiz hareketidir. Dünyanın her yerinde aplikasyonlarda da vardır bu. Bunun böyle bir şey yani artık ne desem. Ne desem cevap vermiyorum, vermek istemiyorum, içimden gelmiyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz acaba, böyle insanlarla karşılaştınız mı? Benim gibi tecrübeniz varsa da yorumlarda buluşalım. Kendinize de çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.